Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ikinci yayında. YouTube, Twitch kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ve daha böyle videolardan haberdar olmak için zil butonuna tıklayın. Ve bizden karışık haller kanalına abone olmayı unutmayın. Hepiniz ne, ne yapıyorsunuz arkadaşlar? <laughs>
Bizden karışık haller videoyu terk etti.
Tuna'nın geçen gün gönderdiği video çok komik.
Oha, bizden karışık haller kaç attı? Çıktı. Yayını terk etti. Arkadaşlar sakın abone olmayın ona. Sakın.
<laughs> Sakın abone olmuyorsunuz.
<laughs>
Söylesene bana da abone olsunlar.
Evet, Kuntay Kunt kanalına abone olun. Olmayanın sünnet ederim bak.
Benim de kanalım var.
Beynim
Olmayanı
Benim kanalıma abone
Faruk'un kanalı.
sünnet ederim.
olun.
Biz bir grup kuralım, ismimiz beleşçi nokta com.
Faruk öldü.
Şuna adamın canı çok az kalkamasın. Gözüm sen çıkardın.
Ben çok geç mi indim ya hiç?
O kalkanı bana salsana hiç canım yok.
Lootum yok ya benim, hiçbir şeyim yok. Ben sandık açmaya gidiyorum.
beşçi nokta com.
Ters yüz takla, videoyu hakla, düşmanı hakla.
Hayır öyle değil. Hayır. Bak hayır. Ters tuş takla, zeytinyağlı bakla, boş boş durma, yine
Hayır, ters yüz takla, videoyu hakla, düşmanı like'la.
Ne diyorsun? <laughs>
Düşmanı like'lıyoruz arkadaşlar. Düşmanlara da like atın.
O F ya, keşke ellili içmeseydim Al Faruk. Arkadaşlar epik hareket. Onunu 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 al, help lazım.
Ya arkadan sıkıyorum, bizim canı oturuyor işte. Oradan sonra oradan hiç yapılmıyor.
Faruk, ben de başka yerdeki adamları dövüyordum.
Ben geliyorum.
Sonra adam benim yanıma geliyor. Hiçbir şeyim yok. Yapı gitti.
Faruk,
Ben sana silah vereyim mi?
Faruk ben de
Faruk.
Silahım var ya.
başka yerdeyim.
Bir tane silah var.
Silahımın mermisi yok.
Tamam, hangi mermi? Kanka.
Şu adam şu üç kişi pusuyor, üç kişi. Benim olduğum yere gelmiyor.
Oha ya Kuntay ya.
Bana mı? Üç kişi, üç kişi aynı anda pompalı tutuyor.
Niye hep başka yere atlıyorsun Kuntay?
Üç kişi aynı anda.
Kaynarı işaretliyoruz.
Silahım yok. Ben silahım yok ki.
Sinan yok da kaynarı, bak kaynarı işaretledik. Gittik o o şeyi işaretlemedik biz.
Ve dördüncü sezon oyuncuyum, oyuncusuyum diyorsun. Sen bu, bu oynuyorsa dördü, dördü bırak. Yediyi de bırak. En az bu sezon oyuncusu olursun. Ben,
Oğlum tam vazgeçme.
ben, ben bir sezonda böyle oynamaya başladım.
Ben
Bir sezon oynadım. Bir. Yayındayım abi ya.
Neyse hazır verin.
Hazır verin, evet.
hayır.
Kreatifine
Kreatif
Geleceğim
başlatma Faruk.
oynuyorum.
şimdi.
Öf, kim izliyor?
Kimden nasıl ödedim sana? Sen mi ödedin yoksa çaldın mı yani?
Çaldım tabii ki. Hem de Necati'den.
O kimin?
Var ya Kral Şakir'de. Fil Necati.
Evet.
Hadi gelin kreatif.
Hadi yine kreatif.
Ama şimdi şeyin adını değiştirmem lazım ya.
Kreatif açalım. Sesim geliyor mu?
Kreatif diyeceğim. Bölüm iki diyeceğim.
Sesim geliyor mu?
Hı hı.
Az önce kumandayı yere düşürdüm. İnşallah yıkanamam.
Hazırlandım ben.
Ters, tüp, takla.
İkiniz de lobiye mi gidiyorsunuz? Kreatif mi gireceğim?
Evet. Evet. Videoyu hakla.
E o zaman
Düşmanı hakla.
geleceğim şimdi.
Açtım kreatif, az önce yayını görüyorum.
Başlık.
Ters takla.
Fortnite
Videoyu hakla. Düşmanı hakla.
Kreatif
Ters takla. Videoyu hakla. Düşmanı hakla.
iki. O bir benim.
Kutay videoyu izliyor musun?
Kim izliyor ya? Kim izliyor?
Kutay izliyor. Kutay izliyor. Video. Ters takla. Bilmem ne izliyorum lazım. Sonra senin müziği mi diyeyim, videosu mu diyeyim?
Sen bilirsin.
Yok ya, videosu diyeceğim. Uzun videosu diyeyim.
Şeylerini aldım.
Videosu izledim mi?
Ne aldın? Ne aldın?
Zambut'un şeyini işte. Ya şunları işte göstereyim. Daha yeni aldım.
Patriyotik.
Dur şunu. Bunu. D. No. Bir şey diyeceğim, şu an ben de altın rengi mi gözüküyorum? Ben şu an altın rengi mi gözüküyorum?
Yo.
Yok, yüz kırk bir olunca gözükecek.
Bak ama bu altın.
Hadi ya.
yüz kırk bir olunca mı gözükeceğim?
Evet.
Evet, ama azıcık gözükecek.
Hadi ya, ben de kapatacağım birazdan.
Tamamen altın olmak için.
Hazır veriyor mu? Kuntay ya hadi.
Ya dur tamam veriyorum.
Aa, iki yorum oldu.
Bir dakika.
Evet, iki yorum. Ben izliyorum. Ömer niye gittin lan? Niye sattın lan bizi? Bak o gittiği andan sonra ne dedim biliyor musun? Bizden karışık halleri abone olmayın dedim. Asla olmayın dedim.
Ben de dedim.
Faruk'a abone olun dedim. Kuntay'a abone olun dedim. Oyunun ortasına satılır mı lan bir insan?
Olur mu hiç?
Yaparız yaparız. Hadi hazır ver.
Ama bir şart yaparız.
Ben sana bir...
Parkur yaparsak.
Ne? Tam parkur yapak hadi.
Evet.
Hayır ama ne parkuru ya?
Evet ya, parkur ya.
Bence parkur yapak.
Hat çok izlenir. Hatta şeyin adını da değiştiriyorum. Parkur yazacağım.
Aynen parkur çok iyi yani.
Oğlum parkurda seviye atmıyorsun ki çocuklar.
Üf, bir şey olmaz ya.
Kreatifte seviye atlıyorsun.
Tamam.
Olursun hayır.
Tamam bir şey
Oğlum parkur
Kreatif
olmaz.
yapmayalım ya. Çok
oynuyorsun.
O
Parkurda
sıkıcı parkur.
zaman
oynuyor.
e, bir on beş dakika falan oynayalım sonra çıkarız. Başka bir şey oynarız.
Ya parkur yapak işte ya.
Oğlum kreatif az önce oynadığımızı yapalım. Üçümüz.
Hayır.
Oğlum kim izliyor seni? Oğlum kim?
Parkur. İzliyorlar beni.
Kim izliyor? Arkadaşlar izliyor. Başka kim izliyor?
Yo, başka birileri de izliyor. Bilmiyorum da izliyorlar.
Oğlum niye yapıyorsun?
Düşüp kalk.
Sadece Ömer'le sen izliyorsun oğlum. Adamlar takip etmiyor.
Sonradan izliyorlar. Sonradan. Canlı yayın yapıyorum da sonradan izliyorlar.
Çok, çok izlenebilir misin? Çok izlenince ne oluyor?
Para kazanıyor.
Öf, izle.
Hani açmıyor, para kazanıyor.
Bağış falan yapıyorlar çocuğa.
Bu Twitch değil ki oğlum.
Hmm.
Twitch'te para kazanması için belli şeyler var yapması lazım. Mesela işte toplam on saat video şey oluşturması lazım.
Hayır hayır. Bunu açmayalım. Bunu açma. E, parkur aç.
Ben, ben de kolay bir tane oldu şimdi bekle.
Açtım, hadi gelin. Oha, aynı anda yaptık.
Aa evet.
Epic moment.
Oha gerçekten aynı anda yaptınız lan. Çüş.
Hmm,
Şu an aslında efsane bir şey değil mi? Aslında şimdi bakın efsane olur. Uy.
Tam dans bitecek. Büyük ihtimal girecek.
Şu an video çekiyorum.
Aynen.
Efsane bir şey video çek video YouTube'a. Sana balta vurayım efsane olur.
Ben bir kere bir tane adamla şey yaptım. Hiç tanımadığım bir adamla aynı anda dans ettim. Öyle hiç neyce konuşuyor hiç bilmiyordum falan.
Yani biz az önce yine öyle yaptık.
Aynı dans. Sen Tuna tanıyor musun? Tuna tanıyor musun? Seni tanıyorum.
Ne biçim parkur lan bu? Kolay.
Ulan düştüm ya. Kutuyu yüzünden düştüm. Zıpladı oraya zıpladı.
Kuntay hızlı hızlı.
Oraya çarptı.
Kuntay hızlı ya. Çok kolay dedin, öldün galiba.
Ya gittim ben de şimdi.
Helal, sizi beklemiyorum.
Bunlar
Bakın yayındayım. Haberin yani hızlı, ne kadar hızlı yapıp bitirirsem o kadar iyi.
Sen bilirsin ki oğlum.
Bitir... Tamam abi.
Videodan çıkarız ha. Bak sen.
ben kolaymış lan bu parkur.
Neyse ben hemen geliyorum bir dakika.
He.
Hemen geliyorum.
Ulan Faruk'u hemen geçeyim.
Hayır ya arkadaşlar, öldüm ya. Öldüm arkadaşlar ya.
Burada şey varmış lan.
Puh.
Geldim.
Lan. Faruk beni geçti ya.
Hadi beyler ya.
Geçemedim ben.
Sizi, sizi bekle, çok bekliyordum. Beklemedim de.
E,
Çok gelimdesiniz yani.
Allah. Yanlış oldu. Şuradan nasıl geçtiniz lan? on dörtte takıldım.
Çok kolaylar la.
Kankam. Yani bak şimdi.
Al işte ya, kaydı ya, düştüm. Ha, Ömer geliyormuş. İyi Ömer gel.
De, tamam.
burası bitiyor ha. Bir ara orada zıplamıyor.
Aa.
Oha! Bizim hep bir yerde takılıyorduk ya Faruk, üstümüze bir yapı oluyordu.
Ha, oğlum ne oldu şimdi?
On, on, onu, onu silmişler.
Ciddi misin?
Evet.
Oh be.
İyi yapmışlar ama.
Hep insan kanser ediyor bu.
Evet ya. Ben daha iki kere öldüm.
Şu on beşe geçemedim ha.
Hayır. Hayır.
Geçtim şimdi on beşe.
Hayır. Hop.
E arkadaşlar görüyoruz.
Şu an sana yaklaştım.
Proyum. Aa, proyum. Anlatmaya gerek yok. Proyum.
Ya nasıl? Allah Allah.
Bak bu nehir de bayağıdır kreatif şey dünyayı kurtar oynuyor he.
İnsan sözünü olamaz.
Yo.
Evet.
Oynayamazsın ya. Tamam. Hiç gelmiyor. Öğretmen lazım.
Oha oha. Arkadaşlar gördünüz iki level atladım.
Yok silahı.
Oha, her, bayağı yoruma giriyorum. Birazdan oha ben izliyorum. Terbiyesiz kanalıma kanalıma abone olun, like atın. Birazdan gireceğim. Giriyorum. <laughs> Ömer'e bak ya.
Lan ben yirmide kaldım.
Arkadaşlar bizden karışık kanalına abone.
Değil mi?
Abone olun. Abone olup like atın. Dead.
Şu an sen neredesin? Ben sana yaklaştım.
Ben otuz beşteyim.
Ben kaçtayım bakayım.
Lan hala ölmüyor.
Ben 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 otuz birdeyim Tuna.
Ben daha yedi kere ölmüşüm ya.
Ben yirmi birdeyim. Ben kaç kez ölmüşüm?
Bak geldim arkandayım. Arkandayım Tuna.
Ya abi ya.
Siz şimdi şuraya da bir şey atayım da.
yirmi biri geçemedim.
Ya internetten ya. Öldü beni Tuna.
Abi yirmi biri geçemedim ya şey ya.
Elhamdülillah.
Çok aşağı çok aşağı.
Elhamdülillah.
Bu video iki bin sekizde çekilmiş.
Çok yaşa.
Arkadaşlar bilerek öldüm. Ay, ya, ya, ya. Oo, bizden karışık hallerden bizden karışık gelmiş.
Geldi Ömer.
Hoş gelmiş.
Oo, bizden karışık hallerden bizden karışık gelmiş. Hoş geldin. Kanalıma abone olun.
Evet aman aman. Ömer niye sattın lan maçın ortasında bizi?
Kanka sizi izlemek zorundayım ben. Sizi izlemek zorundayım.
Hayır.
Tamam buraya nasıl geçeyim?
Ömer gruba gelsene.
Geçtim işte. Faruk çok kolaylar ya.
Ben otuz beşe takıldım.
Adam çok ko- kolaylaştırmış da.
Ha şey, ben yanlış yapmışım. Orada bir yer var, oradan zıplamaya çalışıyorum. Aslında bir bölme var. Bölmeden zıplayacakmışım.
Ömer yayını kapatsana.
Orada bir yer var. Ne?
Yankı yapıyor. Bayağı ses.
Evet Ömer ya. Çok pis yankı yapıyor. Boş ses var.
Oldu mu? Hakikaten adam, ko adam kolaylaştırmış.
Ses kirliliği var.
Evet orayı bayağı kolaylaştırmış. Bence biz bunu bitiririz ya. Çok kolay. Baksana ben daha dokuz kere öldüm. Bak Faruk var ya sen bayağı öl ölürdün ha orada.
Ben on yedi kez ölmüşüm.
Çok zordu ya orada.
Şey seni zıplatan bir yer değil mi? Ona zıplıyorduk.
Ha.
on seneyi kanser etmiş. Hatta PlayStation'a vurmak istemiş.
Ya hak. Tu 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 tu.
Geldim Tunan yanına. Hayır, çok kötü bir yerde oldu. Çok yanlış bir yerde. Çok kolay bir yerde. Neyi oynuyor mu ya?
Oo, bayağı zor. Abi bu çok zor lan şey. Bir şey diyeceğim, yirmi dokuz çok zor.
Lan çok kolay. Hepsi çok kolay.
Büyük round'a gireyim mi? Yok, büyük round'a girmeyeceğim ya.
Ömer Deadland'dayız biz, haberin olsun.
Tamam biliyorum.
Ha tamam, kolaymış aslında.
Şimdi ben Turan adasına girdim bari. Turan adası V S adası biliyorum.
Aga be, şeyle çok ilerlemiştim de
Oha Turan.
Bir şey diyeceğim, ben burayı nasıl
gitti.
Turan karşıya bir şey koymuş.
geçeceğim? Tuna ben otuz biri nasıl geçeceğim?
Jetpack'le gitti. Bilmiyorum ya, unuttum onları.
<laughs> Ne?
Ha.
Neyi?
otuz birde. Ha, altta şey varmış, tamam.
Faruk siz nasıl geleceksiniz ya? Çok... Ben hala da yayındayım diye bu kadar şanslıyım ha. Baksana on kere öldüm ben.
Ha. Şimdi anladım.
Ama ben de hiç takılmadım bir yerde. Daha önce pas pat geçiyordum. O da takıldım.
Tamam ya, şimdi anladım şeyi iyicene.
What da what da wu. Aa Faruk senin bir yerde takıldığın yerde yere geldim ha. Böyle trapler var ya bir sürü.
Evet, o çok kötü ya. Sen hızlı ama.
Oradayım. Ve öldüm.
Ah be. İlerisi daha mı zor?
Yok be. Benim için kolay da.
Veya ben çıkıyorum o zaman yani.
Neden ki?
Niye Ömer?
Abone oluyor. Ha, şeyden krediden çıkıyorum, bekleyin geliyorum. Ha. Çok fazla yorum yazdım değil mi?
Bir şey diyeceğim.
Evet.
Burayı nasıl ha? Böyle geçtik ya.
Faruk senin iki kere öldüm orada ha. Sonra dodge'ladım biraz trapleri, hoppala. Hatta Faruk beni iz- yayını izle yaparsın orayı. Bak yayını izle.
Sen izle.
Bir şey diyeceğim.
Evet.
Tunan.
Ha.
Tunan.
Terbiyesiz değil mi?
Bu kardan adam falan veriyor elimize.
İzle yapayım.
Sonra bir şeyler oluyor.
Ama ben ben orayı ayarladım, görürsün.
Onun nasıl bir şey?
Bu ne ya?
Ha, şimdi ben söyleyeyim.
Zıplamıyor şuraya.
Tam anlamadım ama neyse.
Tunan Kuzey beni davet ediyor.
O bilmiyorum da gelirse can, bilmiyorum, sen bilirsin.
Seni, seni davet ediyor mu?
Yok.
Kim? Kim?
Kuzey.
Of çok sıcak ya arkadaşlar, çok sıcak olmadı mı her yer artık?
Ömer'le mesaj atacaklar mı?
Bilmiyorum ki, Ömer'e sor. Ömer sen şeyin Faruk'un kuzeniyle vs atmak istiyor musun?
Hayır.
Niye?
Oğlum
Niye abi, o da o kadar iyi değil mi?
kaybedeceğini düşünüyorsan o da iyi başladı.
Yok.
Ama, ama o kız haberin o kız olduğu için mi?
Ne alakası oğlum? Ben de yenecek diye korkuyorum.
Ömer...
Oğlum benim ben yıllardır V S atıyorum ve attığım V S'lerin çoğunda yeniliyorum.
Tam işte o çok kötü oynuyor aslında. Kötü oynuyor işte ya.
Senin gibi oynuyorum. O kadar da kötü oynamıyor aslında. Eğimi iyi.
Ya Emin idare eder.
Eğimi yeni başlamasına göre iyi.
Yani senin Emin daha iyi ama Ömer. Nedense. Ha, nedense değil mi?
Ya ama yeter ya.
Kardan eğiminde
Ya.
Her yer kardan adamı aldığımız yer.
kuzenim alır. Taramalı alır. Makineni de alır o zaman.
Hafif makine var ya Ömer sen
İyi tamam ben atacağım.
atacak. Ama Ömer bak kız ha, haberin olsun.
Tamam. Ben bir şeyler yaparım, sıkıntı olmaz.
O zaman Faruk biz de gidek bari.
Atacak mı dersin?
<laughs> Çocuk yanlış korkar.
Ama biz gitmez oğlum.
Ben ben de izleyebilir miyim?
Kuzey tek başına oynamaz.
Ne Faruk?
Ben olmadan, ben olmadan seninle oynamaz o. Sen oynar da belki. Şey, ben olmadan Ömer'le oynamaz o.
Tamam. Beraber gideriz o zaman.
Tanımıyor da.
Az kaldı şu.
Seni ileri tanıyor.
Ben sizi seyirci olarak izleyebilir miyim?
Yayını kapat, şey yaparız.
Hı hı. Faruk az kaldı. altmış dokuzdayım. Bari bitireyim komple.
Ben kırk üçlüyüm.
Şu an yetmişteyim hatta.
Evet, o zaman ben kuzey, kuzenime yazıyorum ben.
altmış dokuz mu?
Ya.
Tunan.
Ha.
Şu boşver.
Tamam bak şey ben ona grup davet açacağım. Onunla konuşacağım, sonra yine sizin gruba geleceğim.
Tamam.
Hmm, geçti. Tunan bir de yazmışsın. Kim izliyor? E, çıktığıma göre kim izleyebilir? Ne yapsam? Tunan seni engelleyeyim mi?
Ha engel. Dur bekle. Kim o?
Ben iki dakika konuşamayacağım.
Evet, yayıncı gitti.
Kim o? Elinizi yıkayın. Dabba dabba du.
Çevreye zarar vermem. Yine değişiklik yapacağız bu sefer.
Ömer bak reklam yapma oğlum, başkalarını izleme.
Mantıklı.
Reklam yapma oğlum, başkalarını izleme.
Tuna,
Ha.
şu trambolin falan var. Trambolinden atladıktan sonra ne yapıyoruz?
<coughs> Oradan zıpla, pronerini aç. Bir tane küçük bir kapı var.
Ha tamam, gördüm gördüm. Tamam gördüm.
Ömer sen video izleyeceksen yani başka bir video istersen mikrofonunu kapa.
Aynen.
Video izleyeceksen yani başka bir video istersen mikrofonunu kapa.
Tamam, bye.
Hadi bay.
Kulaklığı çıkartıyorum. Geri geleceğim.
Ha.
Lan orası da azıcık zormuş. Zor ama kolay değil. Ne? Çok şey değil. Ama diğer parkurlardan burası daha şey kolay.
Hmm, çok bak Kevin. Evet ya çok kolay bu.
Ama yapılışı yine de zor olmuştur.
Yani yapılışı olur da.
Ya abi bir türlü giremiyorum kapıdan ya.
Aa biri yorum attı. Satıcı. Uğur sensin lan satıcı. Sus lan.
Kim?
Gelmeyeceğim bir daha dışarıya falan da. Benim arkadaşım ya.
Kim?
Gelmek istemiyorum Uğur. Ha çok satıyor. Allah Allah mal ya. Ha gelmek istemiyorum. Allah Allah.
Yes be, geçtim.
Bir daha da zor gelirim.
Ay. Ömer sen izliyorsan şunu şey yapsana ya. Biraz engellese aklı başına gelsin.
Ee, Lan.
Bilmiyorum ki. İzle. YouTube'dan izle ve ne görürsün ya. Ben oraları geçtim komple. Uğur P V Özgür. Ona ama şey geçici olarak, tamam mı Ömer? Arkadaşlar burayı çok zor yapıyorum ya. Çok zor burası. Öl ölünmüyor da. Tam bir satıcısı.
Abi geçemedim ya burayı.
Puh. Ya burası çok zor ya. Yapamıyorum. Yapamıyorum. Yapamıyorum.
Zıplayamıyorum ya. Zıplasam geçeceğim. Zıplayamadım.
Satıcı. Engelleyemedin Ömer şunu ya. Oh be geçtim. Geçtim de şuraya geçer miyim? Oh be. O,
Oha lan çok zor.
çok zorlandığım yeri var ya, çok kısa sürede geçtim ha. doksandayım. Ömer şunu engelle yoksa ben engelleyeceğim ha.
Kime? O çocuğu mu?
Ha.
Kaç yaşında?
Benimle aynı.
Ya yanlış yaptım mesela. Geçeceğim gibi ya. Ama şu azıcık sabit olmam lazım. Bu sefer de aim'imin kötü olması lazım bunda. Geçeceğim gibi ya. Ama şu azıcık sabit olmam lazım. Hep bana versene.
Tuna, Tuna.
Ha.
Lütfen.
Şey, neye dedim şimdi odasını topluyor. Odasını toplayıp gelecekmiş.
Tamam.
Şey, zorlandı, diğer sene zorlandığı bölümü geçmiş.
Ne?
Diğer tane geçemediği bölüm var ya, onu geçmiş.
İyi. Bak ben doksan ikideyim ha.
Bayağı hızlı yaptım yani yayında o. Yayım ya. Yayındayken bayağı hızlı yaptım. Çünkü biz buna bir saat mi ne uğraşmıştık değil mi?
Aa.
Baksana.
Ben sana rokete, rokete al.
Ben daha yeni kırka geldim.
Aa, roket gitti.
Bak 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 otuz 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 üç otuz dört kere öldüm ama doksan üçteyim. Bir de fark şey, ben bir, bir yerde zorlanmıştım ya, orayı çok çabuk geçtim ha bu sefer.
Keşke kardan adamın üstüne kardan adam koyabilirsek. Çok güzel olur.
Yani çok kolay oldu.
Hemen geçer.
Sen engelle. Evet Ömer, ben engelledim zaten. <laughs> Sen engelleyene kadar. Fa Kuntay, Ömer'e bir iş verdik tamam mı? <laughs> İki saat engelleyemedi.
Ha.
Ben engelledim sonunda ya.
Şimdi.
Uğur P V var ya Uğur işte.
Okey.
Benim arkadaşım ya.
Neden engellediniz onu?
Ha?
Uğur,
Ay bir şey
Neden engellediniz?
Brawl Stars Uğur.
ağlama falan yazıyordu.
Brawl Stars Uğur.
Ha.
Satıcı falan yazıyordu.
Yapsın.
Moderatörlüğünü aldım bir de. Biraz aklı başına gelsin.
Ama moderatör ne, ne oluyor moderatör olunca?
Abi geçemedim, sinir oldum ya.
F işte banlayabiliyor işte elini. Ve de ben bitirdim ha, yüzdeyim.
Ya ben moderatör herkesi banlıyor.
Yüz var mı ki oyunda?
Bitti işte, evet. Bir de bonus bölüm var.
Lan otuz altı kez ölmüş, ben altmış beş.
Bonusu geçtin mi?
Ve bak arkadaşlar bakın bonus bölüm.
Ben geçtim mi bonusu?
Neyi?
Bonusu geçtin mi?
Yok, bonus şimdi yapıyorum.
Ya sabır Allah, bu ne ya?
Aa işte ya, bonusta da ölmezsin arkadaş ya. Kübo ellerinizi yıkadınız mı arkadaşlar?
Ya sinirim bozuldu ya.
Bitti işte bölüm. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler.
Zafer.
Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.